Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özer Bey.
Buyurun lütfen. Alparslan'ın durumu nasıl?
Yaşıyor yaşamak denirse.
Çok mu ezmişler?
Ezmişler de boşuna ezmişler. Ben olsam öldürürdüm.
Belli ki niyetleri sizi öldürmek, onu değil.
Ben de öyle tercih ederdim. Bu yüzden Ünal Bey'le görüşmeye geldim.
Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun.
Çok üzgünüm.
Sibiryalı gitti, bu iş bitti diyordum ama pek öyle görünmüyor.
Ben bitirmeye geldim.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Masadan akrabalarımı kaldırarak.
Onlar seçilmiş insanlar.
İşte o seçilmiş kurbanlıkları masadan kaldırmazsanız sizi öldürürüm.
O silahı masadan kaldır Hızır. Ne istiyorsan söyle, öyle yapayım. Ama biri beni tehdit ettiği zaman hızımı kaybediyorum, boyun eğmiyorum. Maalesef.
Sizden boyun eğmenizi değil, kardeşimi ve yeğenimi hedef tahtasından çıkarmanızı istiyorum. Bunu yaparsanız liderliği size teslim edeceğim. Ama yok yapmazsanız o eğmediğiniz boynunuzu...
Yani liderliği sürdüremeyeceğini mi söylüyorsun?
Evet, aynen öyle diyorum. Ben sizin gibi maalesef kardeşimi, maalesef yeğenimi kaybetmektense o masadaki herhangi sıradan bir koltukta oturmayı tercih ederim.
İyi de reis. Selim iyileşince İlyas masadan kalkacak. İntikam da alındığına göre Alparslan da kalkacak. Sen niye liderliği bırakasın ki?
Ünal Bey hedeften çıkabilmek için aylar önce beni ve ailemi hedef tahtasına oturttu. Yoksa o çok severek oturduğu koltuğundan maalesef kalkmazdı.
Ben insanların hedefi olmaktan korktuğum için mi koltuğumu sana verdim? Yeğeninin, kardeşinin oraya oturmasına izin verdim.
Devletten korktuğun için.
Hangi devletten?
Ünal Bey, ben polemik yapmaya gelmedim. Silahımı alıp gitmek istiyorum.
Madem yapamayacağım diyorsun. Madem benim için ailem ticaretten daha önemli diyorsun. Madem ben koltukta otururken bile lider sensin diyorsun. O zaman ben zaten liderim. Benim kaybetmekten korkacağım bir ailem yok. Korkacağım herhangi bir devlet de yok. Liderlikle ilgili bir problemim zaten hiç yok. Özer, bundan sonra senin görevlerini Yılmaz üstlenecek. Sen de Hızır gibi masada oturan herhangi üyeden birisi olacaksın.
Ben de aynı şeyi talep edecektim Ünal Bey.
Ben dostluğunuza mani olmayayım.
Ben karıştırmam Hızır. Ben dostlukla ticareti birbirine karıştırmam. Ha bu arada masanın liderliğine tekrar döndüğüm için bu Alparslan'ın vekilim olduğu gerçeğini değiştirmez.
Siz hele masaya bir dönün de. Size bir şey olursa sonrasına bakarız. Yılmaz Bey, siz de bundan sonraki toplantıya katılmadan önce arkadaşlara bütün olan biteni anlatırsınız. Vazifeniz hayırlı olsun.
Ben uğurlayayım sizi.
Ben adam adam kesemem. Birilerine kılıçla çekemem.
Boş boş konuşma Yılmaz. Ben emir verdiğimde sesini kes yeter.
Biz hala dostuz Hızır Reis.
Dostuz.
Liderlikten ayrılmanızın sizi ya da ailenizi hedeften çıkardığını düşünmüyorum.
Dostum. Ne Ünal Bey liderlikten ayrıldığında liderlikten ayrılmıştı, ne de ben liderlikten ayrılınca liderlikten vazgeçeceğim. Liderleri insanlar seçmez. Lider doğarsın, lider ölürsün. Konuştun mu Fahri abinle?
Evet abi. Fidanlıkta bekliyorlarmış.
Gidelim.
Kim olacak lider? Alparslan mı?
Buradan bahsetmiyorum İlyas. Masada. Masada artık lider ben değilim.
Nasıl değilsin dayı?
Bugün Ünal'a gittim. Dedim ki, ailemle uğraşmaktan vazgeç. Dakika başı ailemden birini masaya oturup kaldırmaktan vazgeç. Liderliği sana vereyim. Korkuyor musun dedi. Korkuyorum dedim. Yeğenimi kontrol edemiyorum. Kardeşimi kontrol edemiyorum.
Kardeşimi kontrol edemiyorum ne demek abi? Bu laf oluyor mu bana?
Oluyor olmuyor İlyas. Herkes oturduğu koltuktan pek bir memnun. Bir tek benim oturduğum sandalye rahat değil ki bana batıyor.
Hayırlısı olsun reis.
Ama üzülmemek elde değil.
Ne yapayım Servet? Hepinizi tek tek kaybedip ondan sonra ortaya çıkıp en büyük lider benim diye ortada mı gezeyim?
Yok reis ama yani Viktor belasının tepemizde gezdiği şu günlerde geri adım atmamız bizi ekonomik olarak zedeler.
Ekonomik olarak zedelermiş. Biyolojik olarak zedelenmesinden daha iyidir.
Liderlikten miderlikten ayrılma abi. Nereye otur dersen oraya oturayım. Nereden kalk dersen oradan kalkayım. Yeter ki liderlikten ayrılma.
Devrettim gitti bile. Özer de yerini Yılmaz'a devretti.
Abi, bu Özer delikanlı adam çıktı ha. Ekibe mi alsan acaba?
Bu kadar çapsız olduğunuzu görmesini istemem civciv.
Dayı ben bittim. Yani niye? Bizim silahımız mı bitti? Bizim bombamız mı bitti? Bizim öldüreceğimiz adam mı bitti ki sen korktuk kaybettik deyip liderliği bırakıyorsun?
Dün Alparslan'ı kaybetseydik ne yapardık enişte?
Ya Allah korusun dayı ama intikamımızı alırdık.
İntikamımızı alırdık. Peki Alparslan'ı alabilir miydik geri?
O zaman sektör değiştirelim abi. Şahin Ağa'nın dediğini yapalım. Hı? Allah korusun yeğenimize bir şey olmasın. Hiç kimseye bir şey olmasın. Ama sonuçta biz de burada araba kiralama işi yapmıyoruz.
Tabelada o yazıyor İlyas. Gerekirse yaparız.
Peki yeğenin ne yapacak abi? Kapının önünde araba mı köpükleyecek? O büyük planları dururken koca reis.
Korumalığımı yapacak.
Anlamadım reis.
Anladınız.
Madem bu hayattan çekemiyorum, o zaman dibimde gezdireceğim. Ben bu işlere nasıl başladım? Abimin yanında. Sen nasıl başladın? Abinin yanında. Korumalık yaparak, şoförlük yaparak. O da sıfırdan başlayacak.
Reis gözünü seveyim. Adam dün masada oturuyordu hem de patron koltuğunda. Yani gururunu ezmek olmaz mı?
Tam da söylediğim bu işte. Gururunu ezmek. Nasıl ben onun gururunun yüzünden bugün Ünal'ın karşısında ezildiysem, onun da gururunu öyle ezeceğim. Şimdi hepinize söylüyorum. Eğer biriniz bile onun gururunu okşarsanız, biriniz bile tek bir çay getirirseniz, hepinizi bir çaya götürür boğarım.
Vefa abi, ben artık abinin arabasını kullanmayacak mıyım?
Kullanacaksın Adnan. Kullanacaksın da sen önce kumandayı kullan, kapıyı aç.
Pardon abi, içeride. Hemen basıyorum. Abi, iyi misin abi?
Ulan bariyerler açılsaydı iyi olmayacaktık Adnan.
Viktor'unu da, Hektor'unu da, Sektör'ünü da. Kim bunlar civcivim?
Ya tanımadığımız düşman sıkıyor enişte. Kim olduklarını bilsek.
En sevmediğim çatışma modeli. Ne vurduğundan tad alıyorsun, ne sıktığından. Niye? Tanımıyorsun. Ne duruyorsun lan gece gece ışıkta? Lan durulur mu orada gece gece?
Enişte. Tuzak!
Bas. Bas bende.
Enişte iyi misin?
Sıyrık civciv.
Ya sen yine bak. Sıcağı sıcağını anlamazsın sen şimdi.
Ya hele sen bizi buradan bir çıkar da.
Ya çıkaracağım çıkaracağım da.
Gir bir yerden.
Haydi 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 haydi. Birader bizi en yakın hastaneye bırak. Hadi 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 hadi.
İş çıkarma başımıza civcivim. Sıyrık dedik daha.
Ya sıyrık mıyrık görmüyor musun? Kanıyor da.
Ya Hatice de Ayşen de hamile. Çocukları düşürürler korkudan. Biz galeriye gidelim. Orada bir pansuman yaparız. Bir şey çıkarsa sonra hastaneye gideriz.
Heh. Sen ne diyorsun öyle olsun enişte.
Birader sen düz devam et.
Niye gidip koluna adam gibi baktırmadın? Mahalle berberine pansuman mı yaptırılır lan?
Yok dayı, sarı toz döktüler. Kan durdu. Sıyrık.
Sünnet tozu. Bence o mermi senin kafanı sıyırdı. Kan da durunca kafan da durdu.
Dayı kurşun paslı diye şey diyorsan geçen sene tatanoz oldum ben.
Ya siz niye evinize gitmiyorsunuz? Burada durup insanın asabını bozuyorsunuz, ha?
Ne bağırıyorsun lan sen de adama? Ölümden dönmüş de.
Abi benim asabım bozuk, benim. Baksana şuna.
Sebep?
Bir gecede üçümüzü taradılar. Biz bu adamlara karşı nasıl önlem alacağız?
Dün sen ne yaptın İlyas? Hı? Kaç kişiyi taradın?
Boşuna mı taradım abi?
Oğlum bırak herifler de birkaç çekirdek atsın da. Demir ya.
Doğrudur abi.
Siz ne yaptınız?
Ne yapalım? Selim abiye böbrek bulundu ya. Tutturdu ameliyat olmayacağım, galeriye geleceğim diye. Babamla zor durdurduk.
Söyle ona, o böbrek işini hemen halletsin. Bir an önce gelsin sandalyesine otursun, İlyas'ı da masadan kaldırsın. Bana en büyük iyiliği böyle yapar.
Babam da o minvalde konuştu abi zaten.
Babası da bu minvalde konuşmuş zaten. Anca vır vır konuşsunlar. Ya adamlar bizi öldürmeye çalıştı, öldürmeye. Alo, burada mısınız?
Değiliz İlyas. Aradığın arıza manyak kişiliğe ulaşılamıyor. Not bırak, Viktor seni mutlaka arar. Hiç kimse tek başına bir yere ayrılmasın. Herkes bir arada. Eşkıya usulü. Fahri Baba.
Buyur reis. Yine kime dadılık yapacağım?
Baba dedik de kadınlara, çocuklara sen sahip çıkacaksın.
Siz kendinize sahip çıkarsanız daha kolay olur. Hangi birinize sahip çıkayım?
Fahri Baba.
Tamam reis. Reha ile ezber halleder. Vehbi abinin istediği usulde.
Ederiz reis. Evlerin haberi olmadan her tarafa korumaları dikeriz. Kimse farkına bile varmaz. Sen gönlünü ferah tut reis.
Benim gönlüm ferah.
Böyle bir günde hala restoran, avukat, yemek. Sırası mı abi şimdi?
Ne diyeyim oğlum? Ha? Ne diyeyim yengene? Korktuk, tırstık mı diyeyim? Dün gece bizi taradılar, o yüzden çıkmasak daha iyi olur mu diyeyim? Ha İlyas?
Ya onu deme de ne diyeceksen de. Bugünün işi mi yani şimdi abi?
İyi, sen evlenince karına öyle söylersin. Ben bizim evde reis meis değilim oğlum. Ben senin reisinim. Sofrada bana reis diyen birini duydun mu bizim evde?
O zaman kusura bakmayacaksın abi. Ben de seninle geleceğim bu akşam.
Gerek yok. Benim korumam var bak. Adamlarıyla oturuyor.
O konuda da en doğrusunu yaptın abi. Dün gece konuşamadık. Yapılması gereken de buydu.
Neydi?
Had bildirmek.
Bekledim İlyas. Bekledim. Bir amcalık yaparsın diye bekledim. Bağırıp çağırmadan, gırtlağını sıkmadan konuşup ikna edersin diye bekledim.
Kabahatli yine ben mi oldum abi?
İstersen ben olayım. Hı? Ne dersin? Hangisini tercih edersin? Sen mi ben mi?
Yani abiler planlarda bir değişiklik yok. Amcam bana araba kullan diyorsa araba kullanırım. Araba yıkamak diyorsa araba yıkarım. Benim amacım zaten onu korumaktı. Şimdi yanındayım.
Viktor, Rus mevzuları.
Onu Ünal Bey'le Özer Bey'le konuşacağım ilk fırsatta.
Neyi konuşacaksın?
Abi C I A ile beni tanıştıracaklar. Eğer onlarla uzlaşma sağlarsam Viktor'u buraya getirmenin bir yolunu bulurlar.
Reha!
Buyur abi.
Ne konuşuyor orada?
Hiç öyle geyik muhabbeti.
Aslan ya. Tabii geyik peşinde.
Ne oldu ki abi?
Bir şey olduğu yok da Reha. Bir şey olmasın diye sana bir şey söyleyeceğim.
Emret abi.
Onu takip edeceksin. Yanlış yanlış insanlarla tanışacağı geldi kulağıma. Attığı her adımı bileceğim.
Tamam abi.
Eyvallah.
Beni takip etmeni söyledi değil mi?
Ya biz ne yapacağız böyle? İki arada bir derede kaldık. En nefret ettiğim şey.
Arada derede kalacak bir şey yok. Amcalarım sizden ne istiyorsa yapın. Takip etmenizi söylüyorsa takip edeceksiniz.
Rahat ol Alparslan. Seni takip ediyorum zaten.
Eyvallah abi.